Sevgili astroloji severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ay tutulması enerjilerini anlatacağım sizlere. Balık burcunun on beş derecesinde bir ay tutulmamız var. yedi Eylül akşam yirmi bir sıfır dokuzda. Ülkemizden görülmeyecek bu ay tutulması daha çok Suriye, Irak, İran, Mısır, Portekiz, Almanya ve Paris toprakları üzerinden görülebilir belki kartografiye baktığımız zaman, ama ne diyoruz tutulmalar için? Hangi ülkeden görülüyorsa en çok o ülkeyi etkileyecektir. Tabii ki Suriye, Irak, İran hattı bu tutulmalardan çok fazla etkilenecek ülkeler arasında. Ve şimdi Balık burcundaki ay tutulmasının genel özelliklerinden başlayalım. Sonrasında ülkemize etkilerini anlatacağız. Burçlar için de ayrıca bir videosunu çekeceğim. Eylül ayı kaderimizin değiştiği bir ay, çünkü tutulmaların olduğu bir ay. Tutulma enerjileri bizlere ne yapıyor? Burada olmadığı, buradan yola devam etler her zaman tutulmalar. Ve biz fark etmediğimiz, bize hizmet etmeyen pek çok konuyu da tutulmalar sayesinde hayatımızdan çıkartırız. Pek çok insanı da tutulmalar sayesinde hayatımızdan çıkartırız. Bizim cesaret edemediğimiz, bizim eyleme dökemediğimiz pek çok alanda tutulmalar bizlere destekleyici olur. Evet, Balık burcundaki tutulma on beş derecede gerçekleşiyor. Yani Balık burcunun ikinci dekanında gerçekleşiyor. Bu tutulmanın başrol oyuncusu Jüpiter. Bir kere dekan yöneticisi Jüpiter, terim yöneticisi Jüpiter, normal Balık burcunun yöneticisi zaten Jüpiter ve aynı zamanda A S C dekan yöneticisi Jüpiter. A S C'si Koç olan bir tutulma yaşayacağız. Ciddi anlamda hakkın, hukukun, adaletin, vicdan muhakemesinin ön planda olduğu bir tutulmayla karşı karşıyayız. Tabii ki Balık Başak aksı ilahi adalet demek ve teslimiyet demek. İlahi adaletin sağlandığı bir tutulmayla karşı karşıyayız. O yüzden bu süreçte her ne oluyorsa kadersel olduğunu, bir şeylerin hak edişini ve bir şeylerin bedelini getirdiğini unutmamak gerekiyor. Yani karşıtlığı Başak'tan aldığımız için sorgulamadan teslim olmak çok daha e, hepimize e, güzel enerjiler getirecek. Çünkü balığın alt bilincinde kurban doğası var. Yani kurban bilinci var. Dolayısıyla biz oraya düşmememiz gerekiyor. Arterner sabit yıldızında gerçekleşecek olan bir balık tutulmamız var. Bu yıldız da yine Jüpiter doğasında bir sabit yıldız olduğu için dini, felsefe aksını, eğitimleri, hakkı, hukuku, adaleti ön plana çıkartacak bir tutulmayı beraberinde getirecek ki bu alanlarda krizler oluşabilir. Hepimizin hayatında ve dünya genelinde dini liderlere protestolar yapıldığını görebiliriz. Dini liderlerin hak, hukuk, adalete uygun e, olmayan davranışlarını görebiliriz.
Olanların yükseleceği bir dönem, bunu hep söylüyoruz. Olmayanların da bunlarla yüzleşecekleri bir dönem, kendi yaptıkları hatalarla. Tabii ki bağımlılıkları, Balık burcu Neptün yönettiği için aynı zamanda cinsel sapkınlıkları, suyla ilgili haberleri bu tutulma beraberinde getirecek ki İstanbul'daki Rus arkadaşımızın da vefatı ciddi anlamda tutulmanın enerjileri içerisinde gerçekleşti. Kronik sağlık sorunları, savaşlar, kütlesel problemleri tutulma beraberinde getirecek. Özellikle savaşların tetikleneceği bir tutulma içerisindeyiz. Çünkü A S C'si Koç olan bir tutulma e, yönetici gezegen Mars ve Mars terazide ama o Mars Jüpiter karesi alıyor tutulma esnasında. Mars Jüpiter kareleri inandığımız şey için savaşmak. Evet, kişisel hayatlarımızda inandığımız şeyler için savaşacağız ama dünya genelinde devletler de özellikle Suriye, İran, Irak dedik, demiştik zaten önümüzdeki dönem bu ülke isimlerini çok fazla duyacağız diye, bu tutulmayla birlikte kendi toprak bütünlüklerini inandıkları doğrultuda e, savunma içerisine girecekler ki ülkemiz bunlardan bir tanesi zaten. Çünkü Türkiye Mars Jüpiter karesini dördüncü evine aldığı için ciddi anlamda toprak bütünlüğünü korumak için tutulmayla beraber bir savaş verecek ki tutulmayı Türkiye olarak üç dokuz aksında deneyimliyoruz. Uluslararası ilişkiler, başka devletlerden gelen problemler karşısında toprak bütünlüğümüzü korumak zorunda kalacağız. Psikolojik sorunlar, ataklar Balık burcundaki tutulma beraberinde getirecektir. Hastalıklar ve hastaneler aksında gerçekleşen bir tutulma. Sağlığımızı çok iyi korumamız gerekiyor. Özellikle Eylül ayında ayaklarla ilgili balık çünkü ayakları temsil eder. Kazalarda ayakların çok fazla hasar gördüğünü rastlayabiliriz. Çevrenizde de duyabilirsiniz. Balık burcunun ikinci dekanında gerçekleştiği için dünya genelinde büyük liderlerin ölümlerini bizlere duyurabilir. Lider çünkü Venüs de Aslan burcunda olacak bu tutulmada ve Dubhe sabit yıldızında olacak. Dubhe sabit yıldızı yine ego savaşları, kendini gösterme, liderlerin kendini göstermek üzere birçok çıkışını görebiliriz ve egoistçe çıkışlarını göreceğiz bu süreçte. Bazı liderleri devirebilir çünkü bu Venüs bu yolculuğuna Plüton'la karşıtlıkla başladığı için ciddi anlamda çok güzel etkileri var tutulmanın ama hak edişe göre de e, krizleri var diyelim. Çünkü bu kadar Jüpiter'in etkili olduğu bir tutulmada e, Her şeyin adaleten gerçekleştiğini bilmemiz gerekiyor. Venüs'ün Dupe sabit yıldızından ilerliyor olması tutulma esnasında aslında fırtınadan sonra gelen parlak güneş demek Sabian sembolünde. Evet, geçtiğimiz aylarda büyük fırtınalar atlattık ve artık buradan sonra bir yükseliş dönemine gireceğiz. Çünkü gezegenler, hep söylüyoruz, iki bin yirmi beşi tüm yıllardan ayıran, tüm gezegenlerin bir yeni burçlara geçmiş olup birbirlerine sekstil ve uyumlu açıda olmuş olmaları ve aynı zamanda bu hak edişi getirecek. Özellikle Şubat'tan sonra. Şu an bu tutulmalar bizlere Şubat fragmanlarını çiziyor. Şubat ve iki bin yirmi altı Temmuz ayı itibariyle hepimiz evrimleşmiş yeni hayatlarımızın başrollerini oynuyor durumda ve halde olacağız. Özellikle iki bin yirmi altı Temmuz ayında bu sekstil ve üçgen açıları tekrar göreceğiz. Uranüs, Plüton, Satürn ve Neptün arasında. Evet, tutulma esnasında Satürn demişken Satürn Balık burcunun yirmi dokuz derecesinde ki Satürn'ün de dekan derecesini Jüpiter yönetiyor. Bu kadar adaletin sağlandığı bir tutulma var karşımızda. Jüpiter biliyorsunuz ki bana göre Satürn'den önce karmanın lordu bir gezegendir. Ciddi anlamda Allah'ın kılıcı dediğimiz hakkı, hukuku, adaleti sağlayan bir gezegendir. O yüzden bu tutulmadan sakın korkmayın. Çok mucizelerle dolu bir tutulma. Hak edişler çalışacak, güzellikler çalışacak, aşkta, ilişkilerde, Başak kariyer alanında özellikle Başak'tan karşıtlık aldığı için e, kariyer anlamında büyük yükselişler göreceğiz. Herkesin tabii ki hep söylüyoruz hak edişine göre. Tutulmanın Sabian sembolü yaratıcı bir birey ilham akışını deneyimliyor. Çok büyük ilhamlar gelecek. Doğa, meditasyon enerjileri içerisinde olun. Arınma enerjileri içerisinde olun. Çünkü Balık burcu on ikinci ev. Kendi alanlarınızı temizleyin. Bu anlamda enerji tekniklerinden faydalanın. Tek yapmamız gereken şey zihni susturmak. Zihni susturmak, olana, akışa izin vermek, kontrol etmeyi bırakmak. Mars da akrebe geçmeye hazırlanacak çünkü tutulmadan sonra ciddi anlamda Mars'ın akrep transitine de ayrıca bir video yapacağım. Hepimizi zorlayan bir transit olurken ama bu kadar Jüpiter'in etkili olduğu bir tutulmayla hak edişleri beraberinde getirecek. Ülkemiz için tutulma enerjilerine bakacak olursak demiryolları, hava ulaşımı, çünkü üç dokuz aksında özellikle eğitimlerle ilgili haberler, üniversitelerle ilgili haberler, din adamları, hukuki süreçler, yeni yasalar, yeni kanunların da beraberinde getirecek. Denizlerle ilgili haberler, gemi kazaları çok fazla duyabileceğimiz haberler arasında tutulma esnasında.
Bu dönem maneviyatımızı, çünkü tutulma ülkemizin üç dokuz aksında gerçekleştiği için üç dokuz aksı bana göre bilmiyorum, duymadım, görmedim aksıdır. Sır olmak aksıdır derim ben her zaman. Sır olmak, sırlı ilimlere eğilmek, daha büyük uyanışlar gerçekleştirmek, aynı zamanda dokuzuncu ev konuları hayallerimizi gerçekleştirmek, ufkun ötesine geçmek, ufkumuzu genişletecek haberler almak çok mucizelerle dolu bir tutulma olacak çünkü. Dini konularda kafanızı karıştıran pek çok konuyu araştırma eğilimine gidebilirsiniz. Bu tarz spiritüel konulara artık ülkece daha fazla önem, değer vereceğimiz bir hale gelebiliriz. dokuzuncu ev Jüpiter yönettiği için uçak kazaları olabilir, yurt dışı bağlantılı, uluslararası ilişkilerde dedik zaten ülke için bir kriz dönemine giriyoruz ama ülke haritası bizleri de çok etkiliyor. Bizler de yurt dışı bağlantılı işler yapabiliriz hepimiz veya çok fazla seyahat edeceğimiz bir tutulma gelebilir beraberinde. Sudan gelen sorunları zaten söyledik. Ee, İstanbul barajlarının yüzde kırkının çekilmiş olması tutulma esnasında e, yapılan haberlerden bir tanesi. Barajlarda sular zaten azalıyor. E, dolayısıyla Neptün su olduğu için ve Koç'a geçtiği için de önümüzdeki dönem daha fazla Neptün'ün her aldığı sert açıyla susuzluk problemleri zaten yaşayacağız. Satürn de tekrar balığa döndüğü için susuzluk problemlerinin tekrar gündem olması, tekrar haberlerde görülüyor olması da şaşılacak bir durum değil. Aslında tutulma bizden balık burcunda olduğu için farkındalık istiyor değil mi? Çünkü balık ilahi olana yakınlaşmak, teslimiyet içerisinde olmak, ruhumuza vakit ayırmak, dediğim gibi bu dönem daha çok kendimizle ilgilenmek, her şeyden önemlisi kurban bilincine düşmemek, her şey benimi buluyor diye şikayet etmemek gerekiyor. Tutulmada en çok etki alacak burçlar tabii ki değişken burçlar, İkizler, Yay, Balık, Başak burçlarının tutulmayla birlikte hayatlarında büyük değişim ve devrim göreceğiz. Su üçgeninden dolayı akrep burçları büyük etki alacaklar. Yengeç burçları büyük etki alacaklar. Onlar da hayatlarında bir hak ediş dönemine giriş yapacaklar tutulma enerjileriyle beraber. Görüyorum ben bazı yengeçler ve akreplerde büyük hak ediş gerçekten çalışıyor. Eylül ayı zaten tutulmalar eşliğinde bir ay ve tutulma esnasında Güneş ve Merkür'ün birbirine yakın olduğunu görüyoruz. Güneş-Merkür kavuşumları zaten her zaman ne diyoruz? Şanslı etkiler, ilahi olana en yakın olduğumuz dönem ve Merkür'ün Ay'la bir karşıtlığı var. Jüpiter-Mars karesi de beraberinde Ay-Merkür karşıtlığı bizlere diyor ki çok fazla e, bilinçaltında sorgulayacağımız, belki geçmişten gelen konuları, çünkü Satürn balık retro, tekrar muhakeme, muhakeme edeceğimiz, bu alanlarda Geçmiş konuları da gün yüzüne çıkartıp yeniden son kez bir hesaplaşma getirecek Satürn Balık Retrosu ve Ay Merkür karşıtlığında Merkür'ün de Başak'ta olduğunu düşünürsek artık sorgula diyor sistem. Geçmişe tekrar düşme, Jüpiter Mars karesi inandığın yolda savaş diye bizleri tutulma esnasında uyaracak. Kişisel bakış açımızı değiştirecek bu tutulmalar, imajımızı değiştirecek her şeyden önce, kariyerimizi ve aşk hayatımızı değiştirecek tutulmalar. Eylül ayı bizlere Satürn balığa geçmiş olmasıyla birlikte geçmişi kapattıracak ama yepyeni de Uranüs'ün ikizler desteğiyle başlangıçlar yapacağız. Uranüs ikizlerde evet karşıtlığı yaydan aldığı için çok fazla özellikle teknolojik anlamda gelişmeler göreceğimiz de bir tutulma. Ama söylüyoruz bunlar fragman, asıl büyük devrimleri teknoloji anlamında ve kişisel hayatlarımızda yirmi altı Nisan Uranüs tekrar İkizler Burcu'na oturup tekrar bu Plüton'la Satürn'le üçgen yaptığında göreceğiz. Şu an oraya doğru hazırlanıyoruz. Tutulmayla birlikte ani haberleri tabii ki Uranüs beraberinde getirecek, özellikle teknoloji anlamında hayatımızın güvenlik alanlarını tutulma yeniden inşa edecek ve e, hayatımızı şekillendirecek. Sabian sembolünde dediği gibi ilham akışı çok önemli olacak. Jüpiter Mars karesiyle inandığımız yolda gitmek için iç sesimizi dinleyeceğiz. Başkalarının manipüle etmesiyle değil, kendi iç sesimizle bir yol alacağız tutulma esnasında. Tutulmayla tabii ki dedik ki e, tutulma beraberinde savaşları tetikleyecek ama kendi hayatlarımız için de bir savaş vereceğiz. Çünkü Satürn balığa döndüğü için iki buçuk yılın hatta otuz yılın bir kapanışını yapacak. Ve bu anlamda hak ediş çalışırken bizlerin o hak edişi, çünkü Satürn e, diğer gezegenlerle sekstil oluşturduğu için Koç burcuna geçtiğinde o hak edişi almak için kendimiz, çünkü hak istenmez alınır diye bir cümle var ya, kendimizin bir efor sarf etmesi gerekiyor. Mars Jüpiter karesi bu yüzden var. Fark et diyor, artık bunu başarmak zorundasın. Güneş tutulmasıyla beraber zaten Başak'ta kariyer anlamında da olsun, e, pek çok hak ediş anlamında da olsun tam olarak kabuğumuzu kıracağız ve artık yeni başlangıçlara yön değiştirmeye kendimizi adayacağız. Çünkü balıkta biraz adanmak var, biraz fedakarlık var. Ve balık burcuna Satürn'ün geçmesi bize aslında bir hafta on gündür şunu da hissettiriyor. Ziyan olmuşluk var. Bunca yıl emek vermişlik var. Çünkü Plüton Kova bunca yıldır nerelere emek verdiğinle seni yüzleştirdi. Dolayısıyla tüm bu emek vermişliğin aslında hak edişini alırken asıl emek verdiğini, hak ettiklerini gördüğünde anlıyorsun. Çünkü Öyle güzel şeyler oluyor ve yaşıyorsun ki yıllarca kendimi ziyan etmişim cümlesini o güzellikleri yaşadığında söyleyebiliyorsun. Çünkü güzel tarafları da varmış veya sen vermeden bu hayatın alma tarafları da varmış da bu tutulma bizleri yüzleştirecek ciddi anlamda gerçekten çok güzel bir tutulmayla karşı karşıyayız. Evet, değişime direnç göstermeyen herkesin, geçmişe tutunmayan herkesin hak ediş alacağı bir tutulma. Şayet Plüton Kova retro, işte Satürn Balık retro, geçmişi kapatamazsak, geçmişe tutunmaya devam edersek, hala gideni bekliyorsan maalesef ki burada acı içinde kalacak olan sensin. Ama yeniye adaptasyon süreci Uranüs ikizlerle hep söylüyorum çok daha kolay olacak. iki bin yirmi altı yılına kadar artık hayatlarımızda zaten büyük değişimler, bedensel formumuz da değişiyor. Belki yeme alışkanlıklarını bile balık başak aksında değiştirmiş oldun. Çünkü balık başak aksı sağlığımız, iş hayatımız değişiyor her anlamda. Kariyerimiz, dostlarımız, düşüncelerimiz, herkesin doğum haritasına göre bu aks hangi evinize denk geliyorsa o alanlarda büyük değişimler ve büyük büyük oluşumlar yaşadık aslında. Şahane bir ay tutulması umarım hepimiz için e, güzelliklerle gelir. Bayrağımıza, vatanımıza, milletimize faydalı olur. Evet, bir kaos olacak ama Türkiye hep söylüyoruz büyük güçlenme dönemine girdiği için. Öncelikle bu karışıklıktan çıkması, ayıklanması lazım. Jüpiter-Lilith üçgeniyle birlikte gerçek olanlar ayakta kalacak. Zaten Satürn Koç gerçeklik istiyor. Gerçek olmayan ne varsa bu, bu üçgeni de su grubundan alıyor ama yani Akreple Yengeç arasında bir üçgen. Duygusal anlamda da gerçek olmayan ne varsa hayatımızda yıkılacağı bir dönemdeyiz. Giymediğiniz kıyafetler varsa verin. Çünkü başak arınmak demek. Balık başak aksı arınmak demek. Tutulmalarla birlikte kendinizi arındırın. Telefonlarınızı temizleyin. Bu bir enerji. Yani evinizde yaptığınız arınma, temizlik, işte mesajları temizlemek, dolap işlerini temizlemek, giymediklerini başkasına vermek. Jüpiteryen bir e, tutulmada çok fazla sadaka verin. Bu alanlarda dua, zikir ve sadaka enerjileriyle tutulmanın sert enerjilerini kırmış, hayatınıza hak ediş akışını çekmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Burçlara videolarını da yakacağım, yapacağım. Hoşça kalın.